Naz yok. Yere Nasıl bir ciğer amına koyayım? Meme <laughs> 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 söyle. Tantuni pizza patates. Haydi söyle. Tantuni pizza patates. Haydi söyle. Benim <laughs> <Adam> seni <laughs> <laughs> <laughs>

Hehehe <laughs> <laughs> sen ne yapıyorsun? Kim ya? Aa. Oğlum ben bu adamı Jurox'a çok benzetiyorum ya. Heray He. Bizim Yasin Hoca'yı hatırlıyor musun? Evet bana kaçar demişti. Hatırlıyor musun? Voleybol topunu ayakla vuran maldır deyip kendisi ayakla vurmuştu. Yasin Hoca'm işte ya. Ne hala koros mu çocuğu Ekrandaki videoya bak. Voleybol topuna ayakla vurunca bedenci... He pardon. <laughs> sen yazdın şey hakkın... ya Hayır. Ya. Okumadım ama okum. Direkt Yasin Hoca dedi bir anda. Ne <gülüyor> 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 Telefonunuz çalıyor. Arkadaşlar belki aranızda daha önce görmeyen vardır. Zengin cüzdanı böyle oluyor gençler. Asla kapanmıyor. Ya bırak bırak. <Sesini gülüyor> ya sesim kısıldı bırak bırak. Hadi gelin. Saçla hamura koyayım ya. <laughs> Şunları bulalım. bulalım. <laughs> e... Erkek seksi ima mu? Bak erkek seksi, erkek er bastı. Erkek seksi. Ben bir mi çekiyor? Pardon cüzdanınızı düşürmüşsünüz. Ben mimarlık okuyorum da dalmışım. Say <laughs> şey, my name. Heisenberg. Cut them right. Anne ben Merve'lere gidiyorum babama çaktırma. Tamam kızım sen de çaktırma. <gülüyor> <gülüyor> Ay, Bak bu güzeldi. Bunu Nasıl bu güzeldi. yani? güzeldi. Bu güzeldi. Bunu beğendim. Nasıl yani? <laughs> olsun. Hepinize merhaba. Çevremizde o kadar çok orospu çocuğu var ki. Gösterir misin lütfen? Sakinleşir misin? Lütfen, lütfen. Ben bayılıyorum. Oo, Bülent Beloğlu. Lacoski iniyoruz. Vay. Wow. <laughs> Meren'in Lacosu bu. Sarın. Don't ask me to go out. Oha. Al Alo. Tamam nereden geldi Eray Discord'a bak. Hadi bak nöbetten gelme şuraya sikeceğim ananı <laughs> ya. Neredesin şu an? Kanka gizliyon kışların içinde. Oğlum, kışların içinde niye geliyorsun buraya amına koyayım? Ya bir şey olmaz kanki ya. Yayındayız ha kadın. Yayındayız. Ne? <laughs> <laughs> Bu nerede? Bir şey söyleyeceğim. Bu nerede amına koyayım askerlik? Ankara'da mı? Bunu kapattı direkt mikrofonu. Uf <laughs> <kapattı. gülüyor> Susun lan. Asker aga takılıyor az Ben Kıbrıs'tayım Kıbrıs'tayım. Nasıl Kıbrıs'tasın? Ankara'dasın lan sen yalancı piç. Yok lan Kıbrıs. <laughs> Oğlum bak sikil git telefonunu iade et çık buradan bak ha. İade mi edeyim? Evet. Etmem. İnşallah komutan bir yakalar da seni. Şu askerliğin senin bir uzar. Amına koydum seni. Kanki bir şey söyleyeceğim uzadı zaten. Kaç <laughs> gün <laughs> uzadı? 5-6 e, gün. Niye ne yakalattın? Kavga ettim. Kav lan? Bir tane çocukla işte. Niye yani. lan ne oldu amına koyayım? Kanki boş muhabbet beni gitti komutana şikayet etti arkamdan küfür etti. Ben ya ikokun oğlum mu ora? Bunu ne ama o? Dedim. 5 <laughs> 6 evet. ona uzattılar mı? Ona da uzattılar ya kavga etmekten ikimiz güzel oldu ya bir şey olmaz. Sen sardın mı sen ha ortam? O kanki fena sardı. Bugün şey yapacağız haftaya komutanla çiğ köfte yapacağım. Ben çiğ köfte ördüm <laughs> o komutan. ne demek ya amına koyayım? <gülüyor> <gülüyor> Salon Vallahi... yayını gelir mi peki oradan? Kanki normalde içeri malzeme sokmak yasak. Komutan benim çiğ köfte yaptığımı duymuş. Kadir ne zaman çiğ köfte yapıyoruz da yani Komutan e ben de gelim yayın yapalım o zaman. <gülüyor> <gülüyor> ben vlog çektim. <laughs> İyi tamam. Bak bir şey... Bir şey, sıkıntı yok ama değil mi? İhtiyacın varsa ara mı bizi zaman yani. Haberin Kanki olsun. Kanki var vallahi bana bir 300 500 lira, lira bir şey atsana param bitti. Tamam hadi bakalım. <laughs> sen mi attın o zaman? Hadi bakalım <laughs> piç. Giden Ben ben sana muhtaç mıyım lan? Şerefsiz. Yemin <laughs> ederim seni var ya komutanı şikayet edeceğim bana koyayım. Bekle. Bekle sen piç hadi, kurusu. Şey Ankara'dasın biliyorum Bizler, seni. Bizim aramızda tamam mı? Ankara'da ben, bir Ankara'da e, bir tane bir şey var. Askeri yer var. 8 tane var. 8 tane var. ben hmm. <laughs> Kanki hadi öpüyorum sizi chat bak aramızda bu. hadi görüşürüz. 8 zormuş ya. 8'den birini tutturabilir misin acaba? Bu mamaktaydı değil mi lan? Aa mamaktaydı bu. Tamam hadi <laughs> sen bir daha gel benim yayın akışımı boz. Gel piç bir daha. Tamam. <laughs> Kanka görüşürüz kanka görüşürüz. görüşürüz. kanka görüşürüz. Sankam. Kanka görüşürüz. Kanka evet, Bu da mı? Evet, madde madde ya. Ne yapıyorsun? Ya sandık bir <laughs> daha <yani> ya. <laughs> Oyunda anasına söyledim çocuk. Annem öldüğünce benim pişmanım monitöre yansı. Neler yaptım böyle? Aman koyayım ne kar yağdı ya. Ne kadar soğuk ama. Abi sen üşümüyor musun? Ulan harbi ya. Böyle nasıl geliyorlardı? Var da öyle manyaklar nasıl ya. Olacak? Senin ben iliğini sikeyim. <laughs> Önemli değil Tayfun'la. Uzun süre görüşmeyelim biraderler. <laughs> Harbiden görüşmeyelim tamam? Hadi eyvallah. Babamın beynini buldum. Baba ne olmuş bu videolar ya? Bu videolar daha şey vardı burada ya. Sen de bak. Ben bu arabadan istiyorum işte. <laughs> Vay, şey. Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? <laughs> Bana Sen kimsin? oğlum? Sen kimsin? Sen kimsin? Avukat

Asikler. Fuck, I don't want to do this shit, but it has to be fucking done. Bir <laughs> şey i̇şte söyleyeceğim bu arada. Ben Eee Instagram'da filan bana baya bir yazan çok olmuş. Herkes kendini açı almış ama koyayım bu doğru mu? Var mı aranızda açı amaçı geçen? Millet artık okul mokul, <laughs> mu kaldıramıyor mu amına koyayım ne oluyor ya? Normal üniversiteyim. Bak bana harbiden. Abi ilk hafta gittik yok daha gitmeyiz. Ben kendimi açığa aldım filan. Ben bir daha gitmem aga. Ne oluyor oğlum ya? Baba bu online eğitimden sonra oldu her şey Mert. Vallahi. Evet evet. Ben vallahi, de öyleyim ki. Valla bu online eğitimden sonra. Millet artık yani. ona bir üşeniyor. He. Bu okul başlığı iki hafta oldu Mert'in daha kayda gitmedi okul. He ne gerek var? işte. bu benim yayından sonra oluyor işte. Allah bu yayından sonra harbiden böyle ya. Ö Ölüm. Knows that I'm a good girl. So, sir? Bu ne I'm ya? Kimin sıkıntılı drop baba, biraz. Baba bir şey söyleyeceğim. Bir erkek olarak ben de bu tarz şeyler giymek istiyorum. Mesela erkeklere Şimdi özel... sıkıntılı senin ha? Hayır. Sen drop girmiş. yayında drop yok şu an. Yok yok biraz geri sar baştan izleyelim. Drop girdi. <laughs> Dur arkadaşlar drop artık... <laughs> Ay Selim'in istediği gibi bak. Değil mi Selim? <laughs> bu ya bu ya. Oha. Bizim hurdacıya koymuş. Oğlum bu hurdacı. Bu değil, bu değil. Bu mu bu Bundan bundan. Ya bu adamın verilen şey ise bana niye anman koymuş yani burada <laughs> Hani bana niye bu gel? <laughs> eray sen de bir yaklaşsan öyle. <laughs> ya siktir <gidiyor. gülüyor> Ya bu makaramasyon bu videolar biraz daha eskisi gibi olsa olmaz mı ya? Vallahi ödüllere Eray falan koyalım.